MC Tatlı Dünyası'ndan supangleli tavuk göğsü tarifi. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yalancı tavuk göğsü ve supanglenin bir arada olduğu, muhteşem görüntüsü ve lezzetiyle kendine hayran bırakacak bir tatlıyla geldik. Kıvamı gördüğünüz gibi oldukça güzel olan bu tatlıyı dilerseniz tüm püf noktalarıyla yapımına geçelim. Öncelikle tencereye 125 gram tereyağı alalım. Bu tarifi margarinle de yapabilirsiniz. Erittiğimiz yağın üzerine 1 su bardağı unu ekleyip kısık ateşte kavuralım. Devamlı karıştırarak üzerine 1 litre sütümüzü ekleyelim. Ocaktan almaya yakın 1 su bardağı şeker ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Göz göz kabarınca ocaktan alalım. 1 paket vanilya ekleyelim. Kıvamının daha güzel olması için 2-3 dakika mikserle çırpalım.
Islattığımız borcama tatlımızı dökelim ve bir gece buzdolabında bekletelim. Bu tarifi dilerseniz kuplarda ve dilediğiniz boyuttaki borcamda da yapabilirsiniz. Ufak borcam tercih ederseniz daha kalın ve görünümü daha güzel olacaktır. Ertesi gün supangle kısmını hazırlayalım. Supangle için 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao, 2,5 su bardağı süt ekleyelim. Bu malzemeleri ocağa almadan önce topaklanmaması için güzelce çırpalım. 3 yumurta sarısı ve yarım kutu krema ekleyelim. Homojen kıvam alan karışımımızı ocağa alalım ve devamlı karıştırarak pişirelim. Bu tarif başlı başına çok güzel bir tarif. İlerleyen zamanlarda sizlere kuplarda da hazırlayarak paylaşmayı düşünüyoruz. Ocaktan aldıktan sonra 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı bitter çikolata ekleyip karıştıralım. Soğumasını beklerken üzerinin kabuk tutmaması için ara ara karıştıralım.
Ve en güzel an ikisinin birleşme anı. Tavuk göğsü bir gece dolapta dinlendiği için üzeri tamamen donmuştu. Supangle de soğuduğu zaman üzerine döktüm. Bu şekilde dolapta supanglenin kıvam alması için 2-3 saat bekletelim. Servis edeceğiniz zaman üzerini kakao ile kaplayalım. Biz kaşık kaşık servis ettik. Siz yaptığınız borcama göre dilimleyerek de servis edebilirsiniz. Kıvamı gerçekten gördüğünüz gibi çok güzel bir tatlı. Benim içime çok sinerek paylaştığım bir tarif oldu. Umarım sizler de denediğinizde beğenirsiniz. Yorumlarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.